Seferihisar'da Sığacık yolu üzerindeyim. Yangın başladı arkamda. Şurada. Az önce de küçük bir yangın görünüyordu ama o yangın bayağı büyüdü şimdi. Ya bir 10 dakika içinde falan bu hale geldi. Biz motosikletiz kardeşim, biz de mi sıra bekleyeceğiz? Allah Allah ya. Biz motosikletiz kardeşim. Hayır yani biz motosikletiz kardeşim. Biz de mi otopark arayacağız? Gayet içeri içeri girmişler. Kamera var mı? Kamera yok. Kamera yoksa abi şöyle şöyle şöyle. Gölgeye bir yere. Oh mis. Teos Marina'ya geldik. Teos Marina. Teos. Sığacık'ın Teos'u. Sığacık'ın Teos'u. Şimdi bu Teos'u şöyle bir turlayacağız. Burada güzel bir sahil şeridi var. Küçük camlı bir sahil şeridi. Ya öyle kumsal falan değil ama tabii. Mekanlar var. Mekan tadında bir gezinti. Toparlanayım.
Şimdi motosiklet otoparkı oluştu. Sığacık'ın kale içi deniyor buraya. Kale içine geldim. Kale içinde de konser alanı yapılmış. Konser mi yapılacakmış burada? Yine mi kaçırdık? İznik'te de bir konser kaçırmıştık. <laughs> Daha doğrusu orada iptal edilmişti yangınlardan dolayı. Şimdi Sığacık İzmir'in güzel sakin yerlerinden biri. Tabii yaz döneminde çok sakinlik beklemeyin burada. Cittaslow, Cittaslow ya da nasıl söyleniyor çok iyi bilmiyorum. Türkiye'de o unvanı almış ilk yer burası. Sonrasında Şavşat, Akyaka, Ahlat gibi birçok yer bu unvanı alır. Şu an dediğim gibi ben kale içindeyim. Buranın akşam aslında gezmesi daha zevkli oluyor. Ben şimdi akşamında devam edeceğim için yola. Dün gece de burada kaldım bu arada. Ama Ürkmez tarafında kaldım. Seferihisar'da değil de. Buralarda çok uygun yer bulamadım. Ürkmez tarafına doğru gittim. Orada sahilde güzel bir parkta çadırımı kurdum. Orada sabah ettim. Sonrasında buraya tekrar geldim sabahında gezmek için. Sığacık'ın dar sokakları, rengarenk evleri, güzel alışveriş yerleri, yöresel ürünler, gece pazarı. Yani birçok turistik yerlerde olan şeylerin hemen hemen aynısı burada da mevcut. Burası tatil için çok fazla tercih ediliyor. Hem koy olarak güzel hem de görsel açıdan güzel bir yer. Ulaşımı da kolay bir yer. Ben buraya daha önceden 2-3 sefer gelmiştim. Bu Sığacık Kalesi Kanuni Sultan zamanında Akdeniz'deki donanmayı korumak için yapılan bir kale. Aynı Çanakkale'deki Kilitbahir gibi. Daha öncesinde de Teos Antik Kenti'nin limanı olarak kullanılmış burası. Yani hem antik dönemde hem Osmanlı döneminde bayağı jeopolitik bir öneme sahip bir yer. Öğle saatleri olmasına rağmen kalabalıklaşmaya başladı buralar. Ben kalabalık yerleri sevmiyorum.
Ve ufak ufak buradan kaçıyorum. Bugün kargom vardı. Yani kargomu bekliyorum aslında. Dün iki kargolar geldi. Bugün bir de çanta sipariş vermiştim. O hala gelmedi. Bugüne kaldı. Onu da alacağım. Sonrasında bugün Efes'e geçmek istiyorum. Efes'i gezmek istiyorum. Bir de Meryem Ana Kilisesi'ni gezmek istiyorum. Ve Kuşadası'nda olmak istiyorum akşam. Yetişebilirsek tabii, bilmiyorum da. Artık yetişemezsek yol üzerinde bir yerde kampımızı kurarız. Şurası çok güzelmiş ya. Bu sonradan mı yapılmış tekrar çatısı bilmiyorum ama muhtemelen sonradan, arada çimentolar falan var çünkü. Ama yine de yani çok az bir kalıntı kalmış olmasına rağmen tarihi yansıtan şu kalınlık, en azından duvarın kalınlığından anlayabiliyorsunuz. Şimdiki evlerin arasını köpükle yaptıkları. <laughs> Gazi Emir'den gelmiş itfaiye. Yukarı doğru çıkıyor. Oraya uçakla müdahale ettiler bu arada. Giderken görmüştük dumanı. Büyük oranda söndü. Beyaz duman çıkışından anlayabilirsiniz zaten. Seferihisar'ın tam merkezindeyiz şu anda. Merkez kavşağı. Şimdi buradan sağa dönüp kargomuz gelmiş sanırım. Kargomuzu alıp Selçuk'a doğru, <clears throat> Kuşadası tarafına doğru giderekten Efes'e ulaşacağız. Haydi bre. Ya yeşil yanıyor aslında. Lay lay lom gariban sana göre seneler. Hoppa şinanay. Bu ne ya? Böyle arabesk mi olur? Hoppa şinanay diyor ya. Hadi biraz yol izleyelim.
Tam motosiklet koymalık yer yapmışlar. Aa, uçak suyu aldı gidiyor. Yangın söndürme uçağı. Görebiliyor muyuz? Buradan görünmüyor. Nereye götürdüğünü göremiyoruz. Burası Akarca'nın halk plajı. Şu da o bahsettiğim ada işte. Oraya yürüyerek geçilebiliyor. Hatta iki kişi var şu an gidiyor. Kamerada görünmez. Şuradan bir yerden bir yolu var. Aa, uçak suyu doldurdu gidiyor. Ne kadar bir su alıyor ki ya. Aa, bir tane daha. Allah Allah, o kadar büyük mü ya? Uzaktan o kadar büyük görünmüyor yani. Hepsi aynı yere gidiyor ama. Demek ki çok büyük değil ki, küçük uçaklarla müdahale ediyorlar. Kolay gelsin. Abi dün de gelmiştim. Bir kargom daha var benim.
Ha, kargo. Ne kargosu ya?
Aha. Ya ben Samsun'dan geldim.
He?
Antalya'ya doğru gidiyorum. Yol üzerinde internetten sipariş verdim.
Kime, siteye mi getirdin?
Yok yok, ben kendim aldım. İnternetten alışveriş yaptım.
He?
Normal bir adresim olmadığı için sürekli yoldayım.
He?
Burayı da bilmeyerek verdim. Site içinde olduğunu bilmiyordum. Gel al noktası.
Şimdi nereye gidiyorsun sen?
Şimdi ben kargomu alıp şeye geçeceğim, Kuşadası'na.
Kaç numaradan alıyorsun kargonu?
Numara değil abi. Güneş Market'ten alıyorum.
Ha, marketten alıyorsun.
Ha. Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Bunları bir poşet şey. Kargo değil mi abi?
Kargo, evet abi.
Gel abi.
Eyvallah.
Berna telefon dışarıda mı?
Büyükmüş ya o.
Söyle abi bana şifreyi.
456 764.
Evet. Tamamdır. Ben yaptım teslimatını.
Eyvallah. Çöp var mı abi?
Ver atabilirim ben. Ver bana abi.
Eyvallah, sağ olasın. Kolay gelsin.
Tamam, sağ ol. Görüşürüz.
Evet, kargomuzu aldık. Laptop çantası gibi bir şey aslında da. Gibi bir şey değil laptop çantası. Ama ben bu kadar büyük beklemiyordum bunu ya. Benim eski çantadan daha büyük bu. Vay anasını. Olaylar büyüyor. Seni ayarlarız. Uçmazsın. Umarım uçmazsın. Gidelim. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Şu. Evet abi. Ya yol sıra gideceğiz ya ana ülkemize. Şirince de varmış. O belki Şirince'ye bakarız. İşte. Evet.